Açıl, açıl. Rujum açılmıyor. Rujum açılmıyor. Bu taraftan delelim. Tamam. Aa, oradan açılmış. <laughs> Oradan açılmış. Allah Allah. Şu an çığlık atmak istiyorum. Yemin ederim çığlık atmak istiyorum. Çığlık atmak istiyorum.
Baybora'nın bir arkadaş vardı, bilmiyorum nerede hangi arkadaş. Baybora çalıştı ben sanıyorum. Eski yerinde.
Bu ruju rüyamda görüyordum.
Gidiyoruz biz Beylikdüzü'ne. Beylikdüzü'ne değildir, bir daha
Ah. Sürelim.
Bus Optik Baybora çalıştı değil mi?
Arkadaşlar bu görünümü şaka mıdır? Bir de dokunalım bir. Ha, bu lastikmiş. Ben bu cam sanıyordum. Abicim neden böyle yapıyorsun? Aa. Yani arkadaşlar bu en güzel rujlarından biri olabilir. Yani diyorum size. En güzel rujlarından biri olabilir. Böyle gözüküyor. Rengi ise turuncu. Evet, turuncu. Turuncu.
Almina'ya biraz bakalım.
Neymiş bu? Lip Butter Balm. Lip Butter Balm. Öyle gözüküyor. Evet arkadaşlar, bu rujumla videom bitmiştir. Herkese öpüyorum. Bay bay.
16 yaşında araba kullanmayı başlayacak.
Çok güzel.
Araba lazım.
<laughs>